Altılı Masa'da adaylık için geri sayım başladı. 2 Mart'ta aday açıklanacak. Tabii heyecanlı bir bekleyiş de var. Peki Denizlili vatandaşlar adayın kim olacağını düşünüyor? İşte yanıtlar. Altılı Masa yarın adayını açıklayacak. Sizce aday kim olacak?
Bence dünya çapında Kemal Bey olacak.
Kemal Kılıçdaroğlu diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Sizin gönlünüzden geçen aday da o mu peki?
Evet, gönlümden geçen o ve şey, bayan neydi ismi?
Meral Akşener.
Yani ikisinden biri ama Kemal'i daha çok seviyorum.
Sizce aday kim olacak?
Bence Mansur Yavaş olacak.
Hı hı.
Aday gösterecekler ve kabul edecek.
Öyle mi diyorsun? Bir açıklamada gelmişti zaten kendisinden galiba.
Öyle düşünüyorum ben. Resmi bir teklif gelmedi sanırım ama o olacağını düşünüyorum.
Sence?
Bence de Mansur Yavaş olacak gibi geliyor.
Peki gönlünüzden geçen aday o mu?
Benim o, evet. Rakip olması için Erdoğan'a kesinlikle.
Yani Altılı Masa'da Mansur Yavaş olursa iyi olur diyorsunuz. Sence?
Aynen.
Evet, Altılı Masa yarın adayını açıklayacak. Beklenen gün geldi. Sence aday kim olacak?
Vallahi abla iyi olan kazansın.
Sizce aday kim olacak?
Kim hayırlısıysa o olsun.
Altılı Masa adayını açıklıyor.
Evet.
Sizce aday kim olacak?
Recep Tayyip Erdoğan.
Altılı Masanın adayı.
Tamam, altılı mı? Abi kişileri söyle, ona göre bir şey yapalım.
Altılı Masa'yı biliyor musun?
Hayır.
Meral Akşener.
Meral Akşener.
Evet.
O mu aday olacak sence?
Evet.
Kişileri saysana Günay.
Ben sadece Meral Akşener'i biliyorum.
Sadece Meral Akşener'i mi biliyorsun?
Bir de şey var. Biri daha vardı ya.
Osman Zolan mı? Osman Zolan mı?
Osman Zolan Altılı Masanın adayı.
Altılı Masa ne kanka?
Mansur Yavaş çıkarsa Mansur Yavaş'a veririm ben.
Mansur Yavaş diyorsun.
Evet.
Sence o seçilecek mi?
Altılı Masa'da.
Aday olacak mı?
Yani Cumhurbaşkanı'nın adayı için şu an bir şey diyemiyorum. Yani onu çıkarmayacağız diyorlar ama şu an tam ben de bilmiyorum. Yani siyasetle ilgilenmediğim için ama çıkarsa onu veririm.
Altılı Masa yarın adayını açıklıyor. O beklenen gün geldi.
İnşallah bekliyoruz.
Sizce aday kim olacak?
İnşallah altılı masaya vereceğiz inşallah.
Ama adayı belirleyecekler. Yarın adayı açıklayacaklar.
Hiç fark etmez. Hangisi çıkarsa çıksın. İsterse Mahsun Kırmızıgül çıksın. İşte Mahsun Yavaş çıksın. Hangisi çıkarsa ona vereceğiz.
Peki sizce o açıklanacak aday kim olabilir?
Vallahi bence tahminim yok da inşallah hayırlısı olsun diyorum ya.
Bir tahmininiz var mı? Kim olursa olsun önemli değil diyorsunuz.
Aynen, aynen. Aynen. Bunlara vermeyelim de onlara verelim.
Sizce kimi açıklarlar?
Şener Akşener var ya, kadın.
Merzerene.
Efendim?
Merzeren.
Merzeren kim abi?
Merzeren, Merzeren.
O ne?
Merzeren, Merzeren. Garı, garı, garı.
Meral Akşener.
Heh, o bence.
O mu diyorsunuz?
Bence o olur.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin adayı.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş olabilir.
Kılıçdaroğlu kendisi olabilir. Yani
İkisinden biri gibi geliyor mu?
ikisinden biri gibi. Altılı Masa'yı destekliyoruz. İnşallah.
Peki sizce hangi aday çıkacak?
Altılı Masadan değil de Ekrem İmamoğlu diyorum ben ya.
Ekrem İmamoğlu çıkacak gibi diyorsunuz.
Ekrem İmamoğlu da olabilir. Onu da destekleriz.
O da olabilir. Abim sen altılı masa kim çıkarsa destekleyecekmişsin gibi.
Yani Ekrem İmamoğlu olur, Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu.
Üçünden biri olabilir.
Meral Akşener de olabilir.
Sizce aday kim olacak?
Ben bilmem.
Ben altılı masanın içinde yokum mu?
Ben siyasetle ilgili bir şey takip etmiyorum.
Sizce aday kim olacak?
Bilmiyorum. Yani onlar Yo, onlar muhtemel onlar da bilmiyorlar.
Söylemediler mi size? Yarın açıklayacaklar.
Açıklamayacaklarmış, belirleyeceklermiş ama birazcık daha saklayacaklarmış. Ben öyle duydum.
Valla 2 Mart'ta açıklanacak diye duyduk biz.
Yani muhtemel Kılıçdaroğlu'dur.
Öyle söylediler. Kılıçdaroğlu mudur?
Muhtemel.
Peki sizce kim olmalı?
Hiçbiri.
Hiçbiri.
Hiçbiri olmamalı.
Aday illa olacak mecbur.
Bunların hepsi altısı birden toplanmışlar. Recep Tayyip Erdoğan başkan olsun tekrar diye uğraşıp duruyorlar. Bence hiçbiri olmamalı.